Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugünkü videoda yeni güncellemenin ne zaman geleceği ve Kartal 131'in gelme ihtimalini sizlere birazcık açıklayacağım, anlatacağım. Kanalıma da ilk defa geliyorsanız ve videomu ilk defa izliyorsanız kanalıma göz atmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izleyin. Onları da güzel videolar. Ve abone olun lütfen. Ve bir şey daha isteyeceğim. Sizden tam 500 like istiyorum. Atabilir misiniz bilmiyorum. Bence atarsınız. Takipçilerim yapar. Her izleyen bir like atsa bence atarsınız diyorum. Güncellemenin ne zaman geleceğiyle başlayalım arkadaşlar. Ben sizlere tam bir tarih vermemiştim. Kasım demiştim, Kasım demiştim. Ama tarihler birazcık daha şey oldu artık, belirlenmeye başladı. Bir iki hafta içerisinde gelme ihtimali çok yüksek ama net tarih istiyorsanız yarın, yani 31 Ekim veya 1 Kasım diyorum ben. Yani bu benim tahminim. Gerçek olabilir mi olmayabilir mi onları siz konuşabilirsiniz. Ama 1-2 hafta içinde gelme ihtimali %100 arkadaşlar. Bu arada videonun sonunda yeni güncellemeden birkaç fotoğraf var. Şimdi şu Murat 131 ve Kartal mevzusunu anlamayanlar için kısa bir anlatayım. Tasimov AD bu oyunun yapımcısı, yani bu araçları yapan kişi. Bu benden yardım istedi. Türkler hangi aracı istiyor diye. Böyle bir sürü attım. Fiat Doblo, VTEC 2, ne bileyim Murat 131, onun dışında neydi, TOG falan da attım. İşte bu birini seçti. O seçtiği de arkadaşlar Murat 131'di. Ben de buna örnek fotoğraflar attım. Diğer başka fotoğrafları Murat 131'den. O da tamam dedi. Ardından Kartal falan da attım. Onlar da like attı. Ve ben bunu duyar duymaz çoktan videolarını çekmeye başladım. Murat 131 gelecek, Kartal gelecek diye videolar attım. Ve bana bir mesaj attı. İngilizcem yok, çeviriden bakacağım.
Merhaba, planlarda var, ancak mevcut güncellemede yayınlanıp yayınlanmayacağını bilemiyorum, ama kesinlikle yapacağım.
Yani söylediği şu ki getireceğim ama bu güncellemede olup olmayacağını bilemiyorum. Bir sonraki güncelleme, bundan sonraki güncellemede gelebilir dedi. Ama yani yine o jant falan onlar geldi. O önceki videolardan bahsediyorum. Jantlar, ne bileyim o port falan, bagaj portu, onlar geldi diye biliyorum. Sadece Murat 131, Kartal şüpheli. BMW i8 de geldi. Ondan videosunu çekmiştim, BMW i8. Onu da izleyebilirsiniz. Videoda bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.